Ne konuşacaksın dedenle?
Kararını konuşacağım.
Sadi Hüdayi'ye inanmıyor musun?
İnsanların dirlik düzen uğruna yapmayacakları şey yoktur.
Yani sen dirlik düzen istemez misin?
Zulüm düzeni de bir düzendir.
Ne yapacaksın? Değiştirecek misin? Yani değiştirmek istiyor musun ki?
Bütün bu nümayiş ne zaman başladı? Dedemi ikna etme çabaları, postu devralma dertleri.
Ne zaman? Babamın dedeni ziyaretinde.
Meryem Hanım'la ilgili verdiği karardan sonra.
Ve bu karardan hoşlanmadılar.
Kararın kendisi çok da umurlarında değildi belki de. Lakin bu kararın fanilerin aklını karıştıracağını düşündüler.
Otorite bölününce böyle insanlar soru sormaya başlar.
O zaman da amcam oyuncağından olur.
Sadi Hüdayi'ye güvenmiyor musun? Yani dedene kötü bir şey yapmış olduğunu mu düşünüyorsun?
Bilmiyorum.
O kadar ileri gider mi?
Dediğim gibi fanilik hırkasını üstümüzden alırsan geriye ne kalır ki?
Cüneyt, o zaman niye uğraşıyorsun?
Beni tanımıyormuş gibi konuşuyorsun.
Ben senin altından kalkamayacağın yüklerin altına tekrar girmeni istemiyorum. Ne yapacaksın yani? Sadi Hüdayi'nin altından postu mu alıp oturacaksın?
Ne yapmak icap eder? Meryem Hanım'ı, onun gibileri amcamın insafına mı bırakalım?
Yapılması gereken şey belli. Anayasa, yasalar. Meryem gibiler yasalara başvurursa Naim gibilerin de cesareti kırılır.
Bana hayalperest diyorsun ama bizim gibi yaşamayanların böyle dertleri yokmuş gibi konuşuyorsun.
Orada da cehalet var tabii ki. Onlar da haklarını bilmiyorlar. Olmaz olur mu? Var.
Yok. İnsanlar insanlarla olmak isterler. Ve bunun için gerekirse haklarından vazgeçerler. İnsanları bir arada tutmaktan alıkoyamazsın. O şu hikayesini bilmiyormuş gibi.
Biliyorum.
Tümü Amerikan liberalizmin eğitiminden geçmiş insanların ne hale geldiğini gördük. İnsanlar bir yere ait olmak ister. Bu kadar.
Cüneyt, o zaman sana söyleyeceğim tek şey dikkatli ol. Unutma, insan eti ağırdır. Alo?
Alo hocam. Gülayşe Güneş'in raporunu hazırlayan adli tıpçının adresi geldi.
Ha, tamam. Yani uygunum, hastayla görüşebilirim.
Anladım, müsait değilsiniz. Adam sizi akşam bekliyor kendi evinde.
Tamam olur, ben uygunum. Gidebilirim. Konum at bana sen.
Tamam hocam.
Sadece benimle dışarıda görüşüyorsunuz diye düşünüyordum.
Dışarıya çıkamayan bir hasta o yüzden. Şu ileriden bir yerden sağa döneceğiz. Az kaldı.
Efendim Arif Efendi.
Cüneyd Efendi, ben şimdi size bir şey söyleyeceğim. Hata ediyorsam artık günahı boynuma, haklıysam da inşallah bir fenalığa mani olurum. Mürşit Hazretleri ile ilgili.
Söyle efendi.
Sizi yanlış yere gönderiyorlar. Dedeniz orada değil. Kılıççılar çiftliğinde.
Arif Efendi. Yalan kötülüğe, kötülük de cehenneme götürür biliyorsun değil mi?
Ben de solduğum bu kapıya andolsun.
Hayır, sen bu şoföre adresi tam olarak verdin mi yani gidebilmek için?
Verdim efendim. Aslanım, hele bir bak şu telefondan kaç dakika kaldı?
Eli kulağında Hasan Bey, çok az kaldı.
Bismillah.
Oğlum hayırdır, ne oluyor ya?
Çocuk atladı önüme efendim. Özür dilerim. Sorun yok.
Kusura bakmayın efendim.
Cüneyd, içeride sakin olmanı istiyorum.
Bize ne oluyor ki Allah'a tevekkül etmeyelim? Bize doğru olan yolları O göstermiştir. Öyle olmadı mı? Doğru yolu görmemiz için Allah Arif'i vesile etmedi mi?
Cüneyd Efendi?
Amcam nerede?
Cüneyd.
Çekil dedemin kelamını duyacağım.
Yahu ben sana kaç kere olmaz dedim, değil mi? Kendin geldin yetmedi, aha bir de bunu getirmişsin.
Sadi Hüdayi Efendi kandıramadın beni. Zira ne ben Mekkeli müşriklerdenim ne de sen ankebut. O yanındaki böceğe aldanma.
Çekil kenara.
Öyle mi Cüneyd Efendi? He? Gir bakalım. Gör bakalım, sor bakalım.
Oyunun sonunda nihayete erecek.
Bence Cüneyd'in üstüne çok fazla gidiyorsunuz. Yani bu...
Akıl istemez. Eğer siz bizi gammazlamadıysanız en azından kimin gammazladığını biliyorsunuzdur diye düşünüyorum hocam.
Farz edin ki ben yaptım. Benim için fark etmez.
Bizim için de fark etmez hocam. Vallahi biz de içeride değiliz, dışarıdayız. Düşmanlarımız çatlasın, rakiplerimiz patlasın. Heh. Ha, ha. Sualinin cevabını aldın mı Cüneyd Efendi?
Dedem postun sahibinin sen olduğunu söyledi.
Yok.
Mürşit Hazretleri.
Hayır. Vakti geldiğinde gelip sen de biat edip eteğimizi elimizi öpersin Cüneyd Efendi.
Mürşit Hazretleri. Affınıza sığınırım ama içeride ne dediniz?
Hayran olanı söyledim. Ne söyleyeceğim? Mürşit Hazretleri de Cüneyd'le zevcesinin arasında bir karı koca münasebetinin olmadığını öğrendi. E bir de Cüneyd hasta. Malumu ne yapacak? Hasta bir çocuğu mu posta oturtacak yani? Çocuk oyuncağı mı bu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.